Russell. Neredesin? Russell. Russell bir şeyin yok. Aa çok şık. Aa o ne öyle be? Juggernaut. Ben de sensindir diyordum. Keşke kahverengi pantolonumu giyseydim. Bunu herhalde çok duyuyorsundur ama çok çok büyük bir hayranınım. Esrarengiz X-Men yüz seksen üç, Thor dört yüz on bir, X-Men sınır tanımaz on iki. Biliyor musun ben hep sen öldürme kastıyla üzerime saldırırken kendi suratımın yansıması başlığında nasıl görünür diye hayal ettim.
Şimdi seni ikiye böleceğim.
<laughs> Var ya bu da tam Juggernaut'luk bir laf. <laughs> Ne yaptın? Aa, bacaklarımı hissetmiyorum. His- hissetmiyorum. Aa, tamam buradalarmış. Buldum. Ah, of ya Russell.
Benim bir amacım var. İntikamımı almak. O okul müdürünü diri diri yakacağım.
Oğlum senden intikamcı olmaz. Dost acı söyler bak.
Dost mu? Sen hastayken ben seni korudum. Bunu sen kendin söyledin. Ben arkadaşın değilim. Kendine daha güçlü birini bul dedim ve ben de buldum.
Russell o haldeyken seni nasıl koruyacaktım? Ama şimdi koruyabilirim. Ne dememi istiyorsun ha? Sana değer verdiğimi falan mı söyleyeyim? Çünkü sana değer veriyorum. Juggernaut'ta bende olmayan ne var ki? Sakın bacak deme, çarparım ağzına. Baba bacak diyeceksin değil mi? Deme.
Bacak.
Böyle söyleyince ağır geliyor ama. O ne öyle be? O ne şimdi senin süper kahraman hareketin mi? Hemen buraya geleceksin. Doms. Domino beni buradan götürür müsün? Kollarımı sırt çantasının sapı olarak kullan. Ha, al senin burada bulunmanın kozmik nedenini bulduk işte.
Bu olmadığı kesin de.
X-Force.